Balık yağı sipariş ettim. Şu markadan, internetten. 60 tane var içerisinde. Fiyatı 100 liranın biraz üzerinde. Balık yağı alırken iki tane noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Bunların bir tanesini biliyorsunuz. Şu içerisindeki EPA ve DHA oranları. Bu işte yararlı yağlar, omega 3 yararlı yağların toplamının günlük 600 Mg veya üzeri olması isteniyor. Yani eğer bir tane tablet alacaksanız o tabletin içerisinde toplam işte 600 Mg veya iki tane tablet alacaksınız. O zaman iki tane tabletin toplamının 600 Mg olmasına bakın. Kimi balık yağları daha ucuzdur ama şu değerlerin belki yarısıdır tek tablet. Eğer öyle bir durum varsa o zaman sabah akşam almanız gerekir. İkincisi ise tamamen internet siparişleri için dikkat etmeniz gereken bir şey. Benim tavsiyem bu. Ben daha önceden balık yağı siparişini yaptım ve cam şişede yaptım. Yani mesela en kaliteli balık yağları, hatta balık yağlarının çoğu cam şişede geliyor. Ve işte şöyle bir koli içerisinde mesela bana ulaştı. Bu plastik şişe. Plastik şişeyi tercih etmenizi tavsiye ederim. Niye? Cam tabii ki de plastiğe göre daha sağlıklıdır. Ancak daha önceden cam şişe siparişinde bulunduğum oldu ve maalesef işte böyle çarptığı için, sağa sola fırlatıldığı için doğru düzgün bir koruma da zaten yoksa o cam kırılıyor. O cam kırıldığı zaman da cam kırıkları içerisindeki tabletlerin, hapların üstüne yapışıyor. Öyle bir durumda ben işte satıcıyı aradım, geri gönderdim falan. Yani uzun iş. Ya çok iyi saracaklar ama o bile maalesef garanti değil. Ya da bakın bu kutuda getirmişler bana. İçerisinde hiçbir önlem alınmamış ama gerek de yok. Çünkü bu plastik bir şişede geliyor ve plastik olduğu için de kırılma derdi neredeyse hiç yok. Dolayısıyla gelirken bir zarar gördü mü görmedi mi o konuda herhangi bir çekincem olmuyor. Yani bu ikinci meseleyi özellikle vurgulamak istedim. Tavsiyem plastik şişede sipariş etmenizdir. Evet. Bunu işte önümüzdeki günlerde kullanacağım. Bakalım bir şeyler fark edecek miyim?